Şimdi oyunculuk nasıl gelişti senin için? Geldin ve direkt 35.30'da derslere mi başladın?
Yok, başlamadım. İşte o dediğim şey, abim benden eyvah daha zeki, ben de bir şeyler yapmalıyım hırsına kapılıp o çift anadal olaylarına girdim.
Hı hı.
Sonra dedim ki ben ne yapıyorum? O yüzden böyle geldikten birkaç yıl sonra hatırladım geliş amacımı <laughs> İstanbul'a.
<laughs> Oyuncu olmak istiyordun, evet.
Evet, ondan sonra başladım.
Ondan sonra başladın. Peki seni ilk defa Seven Ne Yapmaz dizisiyle ekranda görüyoruz.
Evet. Hı hı.
Kamera karşısına geçtiğin ilk anı hatırlıyor musun diye soracağım. Az önce bir anını <laughs> anlattın zaten.
Evet. <chuckles> Evet, o gün, evet hatırlıyorum ya, şeydi, hatta sahneyi bile hatırlıyorum. Salonda bir sahneydi. Herkes oynuyor ama ben oynamanın o'sunu bile bilmiyorum bu arada. Yani hiç tecrübem yok, sahneye çıkmadım.
Hmm.
Tek tecrübem audition.
Hmm. Nasıl yani nasıl yoldan geçiyor?
Evet.
Bir gelir misin mi dediler, nasıl?
Yok, şöyle işte bir Akademi 35.30'daydım. Bir şekilde menajerim o zamanki erişti bana falan.
Hmm.
Sonra görüşmeye götürdü işte. Oldu.
Oldu.
Ama o an şey düşündüğümü hatırlıyorum. Yani böyle vay be buradayım hani o an bu an falan. Garip garip yani ya o an.
Peki hiç böyle çocukluk hayalinin peşinden koştuğun için mesela abi iyi ki bunu yapmışım dediğin bir şey hissettin mi o sette? İyi ki ya yani.
Evet, evet. Hala hissediyorum. Hala durup durup o farkındalığı yaşıyorum. Ya bu ülkede bu çok az insana nasip oluyor. Çok üzgünüm ben bu konuda.
Tabii doğru.
O yüzden kendimi şanslı hissediyorum açıkçası.
Yani sadece bu ülkede değil ya. Gerçekten yani dünyanın birçok yerinde öyle.
Çoğu yerde tabii. Evet.
Peki ikinci işin Kalbimin Sultanı dönem dizisi.
Hı hı.
Sen de bir yerlerde demişsin ki imkanım olsa ben zaten dönem insanı falan gibi yaşamak isterdim falan.
Hı hı. Evet.
Nasıl geldi sana o set?
Çok güzeldi tabii ki.
Peki gerçekten öyle mi yani? Ben uydurmuyorum değil mi senin dönemle ilgili?
Evet, ben biraz eskiciyim yani.
Ha.
Hani genel olarak eşyada da dönemde de hep böyle eski şeyleri daha bilmiyorum kıymetli ve değerli.
Bu ikinci el takip eder misin?
Evet, evet çok severim, çok severim tabii.
Ha.
Evimde çok öyle eşyalarım da vardır. Kıyafet olarak da çok giyerim ikinci.
Şimdi 3 Kuruş devam ediyor. O nasıl gidiyor?
Evet. Şahane gidiyor valla.
Evet, müthiş de bir ekiple başladınız. Yani helal olsun size.
Evet, aynen, aynen çok güzel gidiyor.
Cayır cayır da seyrediliyor.
Evet, aynen, aynen.
Uraz'a da bayılıyoruz. Ekin'e de bayılıyoruz. Artık sana da bayılıyoruz.
Teşekkürler. <chuckles> Güzel vallahi, çok da güzel tepkiler alıyoruz.
Nasıl durumlar? Evet.
Ben çok da eğleniyorum sette. Güzel gidiyor.
Çok eğlenceli insanlarla çalışıyorsun zaten.
Evet.
Peki dansla aran nasıl? 3 Kuruş için bir roman havası öğrenmişsiniz bildiğim kadarıyla.
Hı hı. Aynen. Hı hı.
Öğrenmişsiniz diyorum da ben mesela Uraz'ı takip ettiğim için onun öğrendiğini görüyordum zaten.
Hı hı. Hı hı.
Da beraber dersler alınmış.
Aynen.
<clears throat> Görüldüğü kadar eğlenceli mi roman havası?
Evet, evet. Ya ben zaten dans etmeyi çok seviyorum. Oldum olası.
Evet, bir üniversitede mi dans kulübündeymişsin?
Evet, üniversitede dans gösteri takımındaydım. Aynen.
Ha, bir de takımında falan.
Evet, evet, evet.
Evet.
Ya işte o bir yıl maalesef işte çift anadal, takım, işte oyunculuk yapmaya başladım, eğitim almaya başladım falan. Hepsi tabii yürümedi aynı anda. Bir yıl maalesef bulunabildim sadece.
Evet. Hı hı.
Ama dansa hep ilgim vardı. O yüzden aynen.
Süper. Gayet iyi. Peki canın sıkıldığında böyle hemen kalkıp aman boş ver diye şakkıdı şakkıdı oynamaya başlıyor musun derslerden sonra?
Dersten sonra ben hep öyleydim.
Ha!
Tabii tabii. Hep.
A, ne güzel.
Aynen.
Vallahi iyi.
Kapı gıcırtısına oynayan gillerdenim.
Arkadaşımız mı olsa? <chuckles> Peki bakacağız. Dur kapı gıcırdayacak çünkü senin için büyük ihtimalle.
Öyle mi?
Roman dansı öğrenmek gibi bugüne değin karakterlerin için öğrendiğin bir şeyler oldu mu?
Gel Dese Aşk'ta piyano çalan bir kızı oynuyordum.
Evet. Ha, tabii.
Evet, yeni piyanoya başlamıştım ama o işin ömrü maalesef çok kısa olduğu için bıraktım. Ama sonra kendim pandemi döneminde öğrenmeye başladım yeniden.
Ha. Evet. Romanların dünyası hakkında ne düşünüyorsun?
Ay çok renkler arkadaşlar. Böyle bir şey yok. İbrahim sabah 8, bak yemin ediyorum sete gidiyoruz. Bir müzik sesi bir yerlerden. Bayağı toplaşmışlar ve dans ediyorlar. Böyle bir hayat enerjisi yok. Çok mutlular.
Maşallah. Bir de hani romanlarla ilgili ön yargılı düşünceler hala az da olsa artık hala var.
Evet. Evet.
Bu mesela yani işte eskisine göre diyeyim.
Az mı? İyi misin?
Çünkü bundan ne bileyim 15-20 sene önce daha yaldır yaldır girerlerdi romanlardan bahsederlerken.
Evet. Çoktu. Evet. Hı hı.
Şimdi hani en azından biz dikkat etmeye çalışıyoruz söylemlerimize, bir şey ne bileyim şaka yaparken bile hani dengeli davranmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı.
Bu sende mesela ekstra bir sorumluluk hissi uyandırıyor mu?
Ya tabii ki, çünkü böyle bir şeyin içine girince ne kadar hani günlük hayatımızda empati yaparsak yapalım, şimdi direkt bu konuyla ilgili bir iş yaptığım için daha çok algılarım bu olayın üstünde ve tabii ki de daha çok dikkat edip daha çok sorumluluk hissediyorum kendimde.
Hı.